Bilecik Gençlik Hizmetleri Müdürü Yaşar Karabulut ben. Ee, ülkemiz malum zorlu bir koronavirüsü e, sebebiyle zor günler geçiriyoruz. Tüm dünyada ve e, ülkemizde de bu virüs maalesef ülkemizi olumsuz olarak etkiliyor ama e, devletimiz her alanda çalışmaya ve hizmet vermeye gayret ediyor. E, Bilecik'te de e, Bilecik Gençlik Merkezi ve Gençlik Hizmetleri olarak e, her türlü halkımıza hizmet vermeye devam ediyoruz. E, Sayın Valimizin başkanlığında Bilecik Gençlik Merkezimiz Vefa İletişim Merkezi olarak hizmet veriyor. Biz de bakanlığımızın hemen başlatmış olduğu bu maske projesiyle birlikte malzemelerinin temini yaptıktan sonra Bilecik Gençlik Merkezi'nde Vefa İletişim Merkezi olması sebebiyle kapalı spor salonunda arkadaşlarımızın da sosyal mesafeyi koruyacağı şekilde ortamlarını hazır hale getirerek mevcut şu an bende de bulunan e, sağlık görevlilerinin ve bu zor günlerde bize hizmet eden E, sağlık görevlilerinin, e, emniyet görevlilerinin ve çalışmakla zorunlu olan basın mensubu gibi diğer kurum ve kuruluşlarda çalışan arkadaşların hizmetini daha sağlıklı bir şekilde vermelerini sağlamak amacıyla bu maske üretimine başlattık. E, bu maskeleri e, biz tabii e, öncelikle Bilecik'teki Sağlık Müdürlüğümüze beş yüz adet e, hazırladık. E, yarın onları teslim edeceğiz. E, beş yüz adet, e, onun dışında polis merkezlerine uğrayacağız yarın. Polis merkezlerine dağıtımını sağlayacağız ve daha sonra üretimimiz düzenli olarak devam edecek. Üretebildiğimiz kadar bakanlığımıza iki yüz elli tane yolladık. İlk etapta çok acil bir şekilde Sayın Bakanımızın talimatıyla.
Önümüzdeki süreçte de üretildiği e, üretime burada e, lider arkadaşlarımız da, onlar da sağ olsunlar riske girerek mesailerini burada harcayarak e, hizmet vermeye çalışıyorlar. E, bu üretime devam ederek öncelikli olarak e, hem Bilecik'e, daha sonra da e, fazla ürettiklerimizi de e, bakanlığımıza göndererek tüm Türkiye'ye e, bu zor günlerde destek olmak içerisindeyiz. İnşallah e, bizim de bu e, kötü günlere e, Bilecik Gençlik Hizmetleri olarak e, ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak bir katkımız olur diye düşünüyorum. Herkese teşekkür ederim.
E, günde kaç tane üretiyorsunuz Sayın Müdürüm?
Şu an e, üç yüz olarak hedefimiz. E, günde üç yüz tane e, planlıyoruz. E, önümüzdeki hafta biraz malzeme, geçen hafta malzeme temini ve e, böyle parçaları bulmakla geçti. Tabii teknik bir malzeme, birkaç e, ayrı teknik malzemeden oluşuyor. Bunları temin ettik, Bilecik'e getirdik yeteri kadar. Şu an elimizde üç bin tane üretilecek kadar malzememiz var. Her gün amacımız e, minimum iki yüz elli üç yüz civarında maske üretebilmek. Şu ana kadar altı yüz yedi yüz civarlarına ulaştık. Bunun beş yüzünü yarın Sağlık Müdürlüğü'ne teslim edeceğiz. Ve e, öncelikli olarak polis kontrol merkez noktalarına bırakacağız yarın. Daha sonra e, A V M, işte bu marketlerde satış yapan elemanlara, basın mensuplarına ve e, kurum ve kuruluşlarda e, görevli olan personele bugün valimizin korumalarına bir on beş tane gönderdik. E, yani çalışmakta zorunlu olan bu zor günlerde biliyorsunuz evde, evde kal dışında, evde kalmak zorunluluğu dışındaki her personele öncelikle Bilecikli olmak şartıyla ulaştırmaya çalışıyoruz. Ee, üzerlerine de e, tabii üretim devam ettikçe biz e, daha e, daha iyi şeyler üretmeye çalışıyoruz. Küçük bir sticker ayarladık. Onları da şu kısma yapıştıracağız. E, bir buçuk metre mesafede durunuz diye de uyarı da olacak üzerinde. İnşallah e, hedefimize ulaşırız.